Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi bir Ocak Perşembe. Araba ısınmıyor dedik. Önce radyatörleri söktürdük. Sonra arabayı vurduk. Onu yaptırdık, boyattık. Sonra beş kere marşı söktürdüm. Bugün Webasto taktırdım. Bugün de marş bozuldu. Servisi yaptım, hiçbir şey yoktu. Sabah park ettim. on dakika durdum, marş almadı. Vurdurdum, aldım. Şimdi marşı yaptırdım. dört yüz lira verdim, gene olmadı. Şimdi de motoru söktürdük. Benim işim ne zaman düzgün gidecek la? Kim beddua ettiyse sağlam beddua etmiş. Tam bir aydır sanayideyim. Hiç işim gücüm rast gitmiyor. Bunun orijinal kontağı sende mi Murat? Bu yedekle çalıştırdık. Zaten ya sabah da çalışmazsa arabayı ya dört bin lira kiraya veriyorum ya da satıyorum kardeş. Amına korum servisinin de işinin de. Amına korum, bırakmazsam orospu çocuğum ben bu işi. Bu ne la? Servisat sanayi, servisat sanayi. Ne koydum marşına ne oldu ki? Altı kere marş yapılır mı ya? Araba bir de antifriz eksiltiyor. Tabii de o sorun var. Of of. Nasıl sikeyim? Ne yemek yedim, ne uyuyorum kaç gündür, ne yemek yiyorum. Kafa gitti, saçlarım şuraları beyazladı. Saçlarım şuraları beyazladı, sakallarım beyazladı bir haftada. Şuraları beyazladı. Şuralar beyazladı. Gözlerimin şurada şeyler çıktı.